Merhabalar değerli arkadaşlar. Gene yayındayız. Beyaz sıra bizde. Bir şah gambitiyle oyunumuza başlayalım. Açmaz. Atı bir açmaza alalım. Evet, saldırarak geliyor. Ne yapalım? Hem filimizin önünü açalım. Tabii at da çıkabilirdik. Gene at çıkabiliriz fakat rok atalım. Rakibimiz güzel oynadı şu ana kadar. Ama burada bir hata yaptı galiba. Bir piyon verdi gene. Ha, kırarsak atı alacak. Oo, evet evet. Önce o zaman şöyle atı almaması için. O zaman da at temposuyla gelebilir. Değerli fili almak için. Evet, tamam, o değerli fili verelim madem arkadaşlar. Tempo kaybetmektense fil kaybetmeyi tercih ederim. Peki bu atı da oyuna sokalım arkadaşlar. Şuradan F beşe dolaşalım. At G üç, at F beş. Bu atımız da var. İki at. Hattı açacağız. Kale vezir. Evet. Oo, evet, onu hemen hissetti rakip orada. F beşe gelince çakarım diyor. Biz gene de hazırlığımızı yaparız. F beşe değil belki. Belki de H beşe gelelim diyecektim ama rakibimiz ona da izin vermedi. Kıracak galiba atı. Yani bir dürtükleyelim. Evet, atı kırdı. Atı kırdı. Neyle kıralım? Vezirle kıralım. Evet, buradan kırıp buradan bir piyon alabilirdi. Geri alıyor muyduk? Alamıyorduk. Şah diyordu, kaçıyordu. E o zaman ne yapabiliriz? Aynı durum gene var. Şurayı kapatalım o zaman. Aa, D beş vuruşunu yapacak. D beş vuruşunu yapacak. Biz de at H beş ile <coughs> F altıdaki fili kırıp şah kanadını dağıtmayı tehdit edelim. Bakalım nasıl bir önlem alacak. Aa, tuttu. Evet, tuttu. Artı bir tehdidi var mı? Tehdidi var mı? Peki önce bir kıralım arkadaşın taşını. Neyle alacağı önemli. Piyonla alması daha doğru sanki. Çünkü fille alırsa tempo yiyor. Evet arkadaş. Aa yok, piyon kaybetmiş. Arkadaş her şeyi görüyor diyecektik ama bir piyon kaybetmiş değerli arkadaşlar.
Peki hattı alalım. Bu at çok önemli değil. Buradan bize bir şey vermez rakip. O da bizim geri kalmış piyademize saldıracaktı ama şuradan savunmayı tercih etti. Peki biz o zaman merkezi tutarak şuradan şahla, şahla acilen E üçe gelip E üçe gelip burada bir operasyon yapsak. Evet. iki ile ister iki ile tutarım. Şimdiden mi tutsam? Şimdiden tutayım. Evet arkadaşlar, bir piyon artırdık. Onu dikkatlice sürüp kazanca gitmek. O bize bir geçer verdi değerli arkadaşlar. Şimdi ne yapıyor? Bu kalemiz burada kötü kaldı. Onu uygun bir şekilde oyuna nasıl sokabiliriz? Şuraya alalım. Hmm, enteresan. Peki. Yer değiştirelim şahla kaleyi. Peki, peki, peki. O zaman bunu buraya gelsek, sürünce gelsek. Evet, buraya gelelim ama gene evet oluyor mu tam da bilmiyorum ama. Yani şuradan süreceğim kırınca. Evet, geldim, kırdı, kırdım, kırdı. Şah dedi, şah dedi, kaleyi aldı, ben de aldım. Ne oldu bilmiyorum, bakalım. Aldık, şah dedik, kaleyi aldı. Ben de onun kaleyi aldım. Bir geçerim oldu. O da yediye daldı. Oo, uyanık spor. Uyanık spor. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bize bir öneri. Buraya artık kaleyi tutalım, vermeyelim. Kalemizi vermeyelim değerli dostlar. Buradan kaleleri kırışmayı isteyeceğiz. Gerçi burada ya şah şeyi de kapanmış. Tamam, gel değişelim diyelim. Kendince haklı sebeplerden değişmedi. Hattı kapatalım.
Öyle bir şah. Tamam. Aşağı da razıyız. Kale isteyerek mi gelsek? Yok. Şuradan gelelim arkadaşlar. Kale mi kapatsaydık? Ya belki kale kapatmak daha iyiydi. Neyse. Hatadan dönelim. O zaman baskı yapalım arkadaşlar F yediden. Hatanın neresinden dönersek kârdır hesabı. E o zaman şahla biraz ileri. Şuraya kaleyi getireceğiz. F altıya şu kaleyi sökmeye çalışacağız. Burada güzel bir bloke koydu ama onu sökeriz. Yani çok fazla dirençli bir şey değil. Ha, kale F altı yani. Aha. Ha, o da oradan şah çekecek. Çeksin bakalım. Evet, şah dedi. Kale kapatacağız tabii ki. Burada ne yapıyor? Buradan bir daha piyadeye bassak, şah dese buraya gelsek. E, olabilir arkadaşlar. Aa, olmuyor arkadaşlar. iki ile basıyor adam. Adam ona iki ile basmış. Hmm. Peki o zaman bekleyelim rakibimizi. Rakibimizi bekleyelim. Bu kanadı durduralım arkadaşlar. İki piyon, üç piyonu durdurdu. Daha sonraki derslerimizde anlatacağız. Piyon oyun sonlarında böyle bir sistem var. Ha, burada rakibin üçe ikisi vardı. Evet, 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 evet. Şuradan bir adet sürsek oyun karışsın, vaktimiz azalmış. Adam direnmeye devam ediyor. Şuradan şah tehdit ediyoruz. Rakibi bir geri iteleyelim. Ve piyademizi tutalım. Gene oraya geldi. Gene geldi şapka, şah. Alırsa bir şah daha var G yediden. Yani kaleye kale oluyor ama oyun kayıp oluyor. Alması kötü. Peki almasın ne yapsın? Arkadaşlar almasın ne yapsın? Kale çarpı piyona, kale G yedi. E o zaman tekrar kovalım. Tekrar kovalım ve aa, kaçacak yeri de kalmamış. Arkadaşın mat olmuş. Evet. Ha, vakitten bayrak düşürmeye çalışabilirdi ama mat oldu. Pekala, tekrar bir E dört ile şansımızı deneyelim. Rakip Karokan yapıyor. Rakip de bizim gibi Karokancı ama böyle bir şeyler var mıydı? Yani ilk hamle doğru. İkincisine de filin önünü açıyor. Hmm, enteresan, bu aklımda kalsın. Hemen de berabere teklif etti ya.
Oyna, belki kazanırsın ya. Ha. Niye berabere teklif ediyorsun? Belki kazanacaksın. Ver, bir piyade verdi arkadaşlar. Ha, evet, güzel, peki. Piyademizi koruma eylemine devam edelim. Hem onu istiyor hem bunu istiyor. İkisini birden tuttuk. Piyademizi geri aldık. Bir piyade öndeyiz. Likidasyon var mı tehdit? Yok gibi. Şuradan ufak da bir tehditli gelsek o da bizim filmi tehdit edecek. Değerli dostlar, şimdi adam bizim fili açmaza alır ise he, burada bir şeyler oluyor olabilir mi? Peki bir tane çaksak, şuna çakalım arkadaşlar. Buradan kale B sekizi sevmedim. Yani şuradan rokunu kessek arkadaşın. Bir müddet rok atamasa. O da bizim rokumuzu kesti ama biz suni rok atamaz mıyız? Suni rok atabilir miyiz? Şöyle gelsek. Evet. Rakip de kendince güzel oynuyor doğrusu. Piyadeye saldırarak vezirinin yerini düzeltti. Peki şöyle gelsek, şuradan şah kaleyi alalım diye. Bunu alması anlamsız. Atı mı çıkacak? Peki şu hamle sanki güzel gibi. Çok derinlemesine bakmadım ama vezir F sekiz tehdidiyle geliyorum. Bunu bıraktım. Tabii ki bunu alamıyor. Vezir F sekiz kale gider. Ha, şu atı oh. Oh, oh, oh. Rakip rakibimiz yani ne yaptı burada? Şuradan ver kaleyi desek gerek yok. Ver desek bir piyade daha götürsek. Ver bir daha şah desek. Arkadaşlar bu kötü oldu. Yani şuradan arkadaşa bir şiş atıyoruz. Buradan bir şey atıyoruz. Yani bilemedim ki yani hangisini atsak. Şuradan bir şiş atsak. Şişle başlasak. Şişle yemeye başlasak. Evet, ne istiyor? Buradan bir daha şah çeksek. Bir daha şah çeksek, kaleyi net götürsek, belki de mat etsek. Şu kaleyle yapalım. Şuradan şah yemeyelim. Gerçi oradan sağ salim çıkmaz rakip de. Aa, kendince bir şeyler yaptı arkadaşlar. Peki. Önce kaleyi sonra fili alalım.
Evet, fil de açmazdan düştü. Bu terk oldu değerli arkadaşlar ama rakibimiz bakalım oynayacak mı? Alalım. Ha, bir tane şahı var, evet. Kaçalım. Suni rok yaptık gördüğünüz gibi. Terk etmesini bekliyoruz. Birkaç hamlede mat çıkar. Hesaplamaya gerek var mı? Zannetmiyorum. Evet. Rakip birkaç kaba hata yapmış olmalı. Birazdan dönüp bakarız nerede büyük hatalar var. Analizimizi de gerek oynarken gerek oyunun sonunda yapabiliriz. Şuradan o düşünürken bakalım o zaman. O terk etmeyebilir. Vaktimizi çalabilir. Buradan evet, yani vezir vezir dalmasına izin vermesi çok kötü oldu. Yani burada yani at F altıya çıksa, E yediye çıksa olabilir ama E yedide bağlı kalır. Veziri ayıramaz. Ha, burada atı çıkmalıydı değerli dostlar. Rakibimiz vaktimizi çalmaya devam edecek galiba. Bir bakalım, en son iki dakikası var. Pekala, bekleyelim biraz daha. Bizim terk etmemizi mi bekliyor yoksa? Bekleyerek bizi bezdirerek terk etmemizi de bekliyor olabilir. Terk etmeyeceğimizi anlayınca intihar dalışı yaptı. Yeni bir aslanla oynayalım. Siyah aldık değerli dostlar. Karokan. Yani böyle belirli açılışları çok iyi öğrenmek, her açılıştan biraz biraz oynamaktan daha iyidir. Yani stilimize göre, hani ben genelde işte siyahla karokanı tercih ediyorum. Beyazla işte E dört, E beşe şah gambiti. Efendim. Yani şöyle açılışlara genel olarak baktıktan sonra hoşumuza giden yapılardan e, inceleyip onu çalışmak, sonra sürekli onu yani onu oynayarak uzmanlaşmak o konuda daha iyi gibi diye düşünüyorum yani. Çünkü her açılış hakikaten bayağı karışık durumlar oluşturuyor.
Yani bir açılışı bile ciddi bilmek hayli vakit alıyor. Şimdi rok atınca at D dört tehdidi oluştu. Bir piyon almayı düşünüyoruz. C üç ile kesmesi makul, kırabilir. Ha, evet, bunu görmedi değerli dostlar. Pekala, alalım. Acaba bunu kırdıktan sonra atı iki matla isteyip falan düşürecek mi diye baktım ama vezir istediğim için onu yapamıyor. Hmm. Şuradan mata mı gelecek diye bakıyoruz. Bir takım arkadaşım bir takım istekleri olabilir. Burada konumu çözmemiz lazım değerli dostlar. Şuradan bu atı alsak, diğer ata da saldırıp mat ile gelirse piyademizi duble yapıyor. Yani neyse. Şöyle bir şey yapalım bakalım. İlgilenmedi. İlgilenmedi değerli dostlar. Alalım o zaman. Alınca bir daha sürsek olmuyor. Peki şu atımızı da güvenli bir bölgeye çekelim. Şuradan bir çatal, çatal değil tabii ki de fili köreltme. Fili köreltme tehdidiyle gelelim. Ne yaptı? Mat istiyor. Basitçe ver matı dedi. Ver fili diyelim. Ver fili dedik. Şu atı da oyuna sokalım değerli dostlar. Şu at F beşten bir vezir ver diyelim. Yani bu at da o onu hemen kesti. Onu hemen kesti rakibimiz. O zaman şuraya gelsek, şunu istesek. Güzel. Peki, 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 peki. Onu sürdük. Şah dedi, kaçtık. Bir daha sürdü, bir daha sürdük. Oraya kilitledi. Peki şuradan çift sürelim bakalım. Nasıl olsa biraz fazlamız var. Likidasyonla oyunu sadeleştirip kazanma amaçlı bir hamle. Evet, geçerken almadı. O zaman bir daha sürsek o filin önü canlanacak. Peki o piyona bir daha bassak değerli dostlar. O zaman şunu alıyor. Önce şurayı bir kapatalım. Yani şurada beyaz filimiz olmadığı için şu zincir bize zarar vermez. Onun filini kısıtladık. Şimdi bu atla piyona basalım diyecektim ki. Şimdi acaba bu atı rahatsız etsek sonra da buraya piyonu çaksak bir şah dese bir şey olmaz. Burada bir çözümlemeye gidebilir miyiz? Tabii ki kırmak kötü.
Ee, peki sürelim arkadaşlar onu. Bir de geçer elimiz olsun. At kötü bir yere gidecek. Kaleleri... Ha, buraya da gelebiliyor. Evet, burası o kadar kötü bir yer değil. Yani şuradan bize beynel tehdidiyle tabii ki önleriz. Evet, hatta onu da kessek buraya oturacak. Falan filan. Falan filan arkadaşlar. Şu da olmuyor. Şunu kessek oraya. Peki bunu oynayalım o zaman. Şuraya gelmesin at. C beş karesinden gelmesin. Şuraya gelirse farklı bir hamle oynayabiliriz. O da bizim atımızın şeyini kesti. Ayağını kesti değerli dostlar. O da. Peki o zaman bir şöyle piyon isteyerek gelelim. Yalancı bir tehdit. Çok da umurumuzda değil aslında o piyon da. İlgilenmedi. Ha. O da atı istiyor. Atı peki hem de beynel istiyor. Peki alsak ne olacak? Alsak neyle alacak? Vezirle alır herhalde. Vezirle alırsa, piyonu alırsak o da bu piyonu alıyor, şah diyor, kaleyi götürüyor. O zaman biz onu yapamıyoruz. Peki şurada, ha, burada dikkatli oynamak lazım değerli dostlar. Şuraya gelelim. iki ile buna basabilir. Kaleyle tutarız. Ha, şu kalelerimizi organize edelim. Diğer atlar, filler birbirini yedi. Şu kaleleri uygun yerlere getirip likidasyon ve oyunu kazanalım. Şu fil şimdilik kapalı kalsın. Atı isterim, aynı zamanda da piyonu isterim dedi. Evet, o zaman ben de kaleyi isterim. Aynı zamanda F dördümle de tutarım orayı desem. Rakibimiz ne der acaba? Oo, beynel de istemişim. Değerli dostlar, şimdi gördüm. Kaleyi direkt verdi. Hiç uğraşmadan verdi. Peki bununla yapıştırıp vezir istesek? Yok değerli dostlar, şunu bir alalım. Şunu bir alalım önce hazır aklımızdayken. Herhalde şahla at alacak.
Yani kaleyle mi alacak? Şahla alması daha mı iyi? Kaleyle aldı. Buradan bir piyon almayı düşünüyor. Şunu mu verelim? Peki şuradan bu piyonumuzu vermeyelim. Onu alınca bir tempo daha alırız. Gerçi geçerimiz gidiyor ama tempo alıp yeni bir geçer yapacağız. Oo evet, yok. Direkt bir geçer yapalım. Tempoyu sonra alalım. Fili gömdük burada gördüğünüz gibi. Yani kalite farkı neredeyse net alet farkına dönüştü. Bir de geçer var. Bu oyun bitmiş olması lazım. Ya buradan şimdi kaleyle blokeyi sökeceğiz. Kale E üç ile <clears throat> B üçe basacağız. O da filini canlandırmaya çalışıyor değerli dostlar. Şimdi fili tamamen gömebiliriz. Fili tamamen gömebiliriz ya da önce bassak şöyle sonra gömsek olabilir. Yani şu hamlemizi de yapabiliriz. Bu hamlenin çok acelesi yok. Şu F üçü de gözlemiş oluyoruz. Şah deyince fil kapatıyor. Hmm. Evet, şah deyince fil kapatıyor. Oo, çok az vaktimiz kalmış arkadaşlar. Şah dedik. Fil kapattı. Peki biz de burayı kapatalım. yirmi sekiz saniye. Burada mat edebilir miyiz yirmi sekiz saniyede? Yoksa bayrağımız düşecek. Sürelim. Değerli dostlar, yeni bir vezir. Ha, yanlış oynamışız. Buradan basabiliyormuşuz. Evet, kötü oynamışız. Şuradan basalım. Bir iki şah mı çekecek? Mat isteyerek geliyoruz. Şahları bitince şahları bitince kaybolacak oyun. Mat isteyerek geldik. Savunma var mı? Yok galiba. Yani kale F iki kapatıyor da şah şah mat iki hamle sürüyor. Veziri bir yerlerden verebilir şuursuzca. Bu oyunda kazanç oldu galiba. Evet değerli dostlar, rakip bayrağın düşmesini bekleyecek diye düşünüyorum. Mata çare de yok dediğim gibi. Yani evet, burada gömülü bir fili kaldı. Bir oyun daha oynayalım. Gene siyahız, gene bir karokan mı?
Rakip bağlantıyı koparttı. Demin oynadığımız arkadaş mıydı bu acaba? Evet, demin oynadığımız arkadaşmış. Bizle oynamak istemedi. Pekala. Yeni bir aslan gelsin. Evet, böyle İngiliz İngiliz bir şeyler yapıyorlar değerli dostlar. Şöyle ben de garip garip oynayayım. O vezir gambitine transpoze oldu. Taraş mı yapsak? Neyse, şöyle gelsek. İşleri karıştıran hamle. Teorik devam etmiyorum burada. At B D yedi falan filan bir şeyler <clears throat> devam etmedim. Karıştırayım. Dedim muhtemelen ezberlemiştir rakibimiz. Şuradan arkadaşı biraz yaralayalım. Ne ile alalım onu? C ile aldık. Bu fili verelim mi? Vermeyelim. Kıyamadım o file. Evet, filini çıktı. O fili de değişelim arkadaşlar. Alalım o fili. Bu at nereye gider? Şuradan yolculuğuna başlasın. Yani şöyle bir C dörde. C, burada tabii bir merkezde bir yürüyüşü var. Ona dikkat etmeli miydik? Bilemedim. Bir anda bütün taşlarıyla şah kanadına gelebilir mi? Evet, onu deniyor. Onu deniyor arkadaşlar. Şimdi bu sürüş olabilir. Sürerse kaçarız. Kırarsa kırarız. Kaçalım. Şah kanadında bir saldırı bölgesi elde etti. Ama taşları, yani atı, fili, kalesi buraya gelmeden önce ben vezir kanadında karşı oyun. Oo, geliyor. Geliyor rakibimiz. Oo, parçalamaya geliyor arkadaşlar. Yani bizi resmen parçalayacak mı? Peki dur desek, rakibe dur yolcu desek, yoksa bizi burada alandan boğacak. Kırarsak geçer oluyor. Şunla kırsak. Evet, bununla kırıp şahı bir yana kaykılıp. <laughs> Aha, evet, rakip de benim düşündüklerimi düşünüyor. Evet rakipçim, ben de öyle düşünmüştüm.
Rakibin bir ölü fili var. Bizim neyimiz var? Artık burada likidasyonla arkadaşlar, likidasyonla neticeye gitmeye çalışabiliriz. Ha, bu ölü filden yararlanıp oyunu kazanmayı düşünüyoruz. Her şeyi değiştikten sonra evet, o hattı vermeyiz. O hattı vermeyiz değerli kardeşimiz. Şuradan vezirleri değişelim. Rakibin önemli taşlarını elinden alalım ki bir kontratak yemeyelim. Tabii ki rakip de değişmedi haklı olarak. Bir oyun arıyor. Peki şuradan bir daha istesek hem de piyonu istesek. Yani bunu nasıl savunacak? E tamam, bunu alırız. Şah dediğin zaman kaçarız. Ekstra bir taşla gelebiliyor musun oraya? Yani atla geliyor, mata geliyor rakibimiz. Atla mata geliyor. E alalım bir şeyler alalım biz de. Mat edebilirse gelsin etsin değerli dostlar. Şuradan matı keselim. Atı istiyoruz. Mat olacağımız için alamadık atı. Mat edebilir mi? At F altıya oturup buradan mı gelecek? E kırıyoruz. Oo, bir piyade daha verdi. Almayalım arkadaşlar. Devir piyade devri değil. Şu atı isteyelim. Atı verdin kardeş ya. Yani burada evet parti bitti. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Desteklerinizin devamını bekliyoruz değerli dostlar. Hoşça kalın.